Yıllar önce büyük bir savaşta yenilgiye uğrayan Türkler düşmanlarından kaçarak dağlarla çevrili gizli bir vadiye sığındılar. Bu korunaklı ve bereketli yere Ergenekon adını verdiler. Nesiller geçti, Türkler çoğaldı, güçlendi ve artık bu vadi onlara dar gelmeye başladı. Atalarının topraklarına dönme arzusuyla yanıp tutuştular. Ancak etraflarını saran demirden dağları nasıl aşacaklardı? İşte o an bilge bir demirci öne çıktı ve haykırdı. Bu dağ demirdense onu eritiriz. Bunun üzerine vadinin dört bir yanına devasa ocaklar kuruldu. Körükler gece gündüz çalıştı. Ateşin gücüyle demir dağı erimeye başladı. Gökyüzü kıvılcımlarla doldu. Sonunda dağda bir geçit açıldı ve Türkler yol gösteren bir bozkurdun ardından yeniden özgürlüklerine yürüdüler. O gün bir milletin küllerinden yeniden doğdu, Ergenekon'dan çıkışın ve dirilişin simgesi oldu. Bu efsanevi hikayeyi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.